Olay, Gökdeniz'e tanımadığımız Arap biyolu bir numara mesaj atar, Gökdeniz cevap verir, adam Gökdeniz'de küfürlü konuşur, karşılık olarak Gökdeniz'de küfürlü cevap verir. Arap cinsellik konuşunca biz de kesin tanıdıktır bizimle uğraşıyordur deyip ararız, adam açmayınca açana kadar darlarız ama adam açtığında tuhaf çıkarır ve merdiven altı gibi korkunç bir yerde kalıyordur, adamın sesi bizim sesimizden videoya duyulmamış, özür dileriz, iyi seyirler.
Evet. Ufak eskortu arıyorum.
Büyük yazıyor ya.
Aç lan.
Bir daha ara. Açana kadar.
Mesaj attın mı?
Açsana amcık yaz.
Senin
Açsana canım yazdı.
Dur dur bekle, açacak açacak. Onu açacak. Açana kadar açacağım.
Açacak. Ara, açana kadar açacağım.
Ararsan açar.
Oğlum hep de Gökdeniz'in.
Dur.
Herif yazdığımı kopyaladı bana attı. Yazdığımı bak yazdığımı kopyaladı bana Bak.
şuraya göster şuraya.
Mükemmel. Görüntülü arıyorum. Dur burası değil burası değil.
Sana kedi attı amına koyayım.
Benim kedim vardı yani. Yapay zekalı mı?
Annenin amcayı yazdı bana.
Oğlum Demircan yüzünü sil. Sil çocuğun yüzünü.
Silerim dur bekle. Benim... Aha. Aa canim. Canim. Helalsin canim. Oğlum normal. Oğlum kim arıyor lan beni?
Oğlum burası neresi? Oğlum burası neresi?
Oğlum bulaştırmayın çocuğu valla bulaştırmayın.
Abi Arap adamın ismi ya, hiçbir şey yapamaz mı?
Nereden biliyorsun amcık?
Kanka kameranı kapat direkt. Kapa kameranı.
Korkmaz. Jack bu böyle bir hastası.
Açma aç böyle.
Senin ağzın dilin yok mu? Amına kodumun aptalı.
Adam mağarada yaşıyor.
Adam otuz birdeydi az önce rahatsız etti.
Motor yeni nesil bike alacak mı?
Ses çıkarmayın. Sen kimse tek kelime etmesin. Açtığında.
Ses aç sesi.
Evet. Cinli perili narkotik otele gireceğiz.
Bin liraya valla. Uzun zamandır özlenen bir ekip vardı ve bu ekibi ben geriden topladım. Ada Bey, Göko Bey, Dinçer Bey, Kuzey Bey ve
Hiç kimse biz Manita Latin, saçı platin.
Gel beni kontrol et.
Sevgilimle birlikte hayvanlar sahiplendik.
Evet.
İlk gün.
Evet, evet, evet.
Buraları yeniledik. Kanka sokak röportajındayız, sana bir şey sorabilir miyim? Sence bu sezonun şampiyonu kim olacak? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Teşekkür ederiz, görüşürüz.
Arkadaşlar buranın bir hikayesi var. Bu buranın hikayesini benden dinleyin.
Ben söylemek istiyorum. Bir saniye, bir saniye.
Buradaymış.
Koruma.
Oğlum ya.
Kardeşim. Ne yapıyorsun? Anlatıyorum. Sessizlik.
Bugün en mutlu günüm.
Zamanlar buranın sahibi Deli Emre. Adamımız karınca Baran Yiğit anlatıyor ki üçüncü katta Kerimcan Korkmaz ve Baran Yiğit çiğ köfte yerken Deli Emre gelip üçüncü katta cayır cayır sıçmış. Baran'ı görünce olay anında nasıl anlatayım boxer'ı çekmiş. Bokunu avuçlamış. Evet bokunu avuçlamış. Baran da sormuş ki abi ne yapacaksın o boku demiş. Evime gübre yapmaya götürüyorum demiş. Şimdi onun izine bakacağız. Buyurun gelin. Ben gelmiyorum.
Korktum ya. Evet.
Abim her şey orijinal. Bak sigorta kablosu bile olmayan cinsinden. Fil Asya burada bu şekilde. Duvarlarımız çok dayanıklıdır.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyun. Bu nasıl duvar ya?
Çıkın çıkın.
Benim denge çökülür.
Bu Fenerbahçe'nin hali ne olacak?
Ya valla ben geçen sene yönetecektim de Ali istemedi.
Ali Koç istifa sesimizi duyurur musun? Duyururum.
Çok fazla para istedim herhalde çünkü öyle şampiyon yapacağım. İstemedi ne bileyim.
Peki hocam, Roblox'un kapatılması stratejik bir sebep mi?
Başkanım. Başkanım sülalenizi
Başkanın anasını sikeyim.
I am Thomas Shelby, Sigma.
Thomas Shelby.
Sim Sigma.
İki ile gel.
Bak burada ne yazıyor biliyor musun?
Of. Ne Seks.
Diyor memelerini yerim.
Sene iki bin on altı. Dinçer kardeşim orada gösterin.
Kollarım yuvan sarar.
Dinçer kardeşim, ben Gökdeniz kardeşim. Sene iki bin on altı YouTube'a ilk adımlarımız. Zengin fakir çekmiştik. Öyle bir fakirlik ki iki tableti pay ettiler. İlk yarısını videonun Dinçer oynadı, yarısının Gökdeniz. Birazcık ses değişikliği oldu. Gökdeniz o zaman demişti ki ben ameliyatlıyım boğazım ondan öyle sesim değişti.
Gelip çöken. Bu terlikleri ne bunlar?
Mugo, tamam ben biliyorum. Vazgeçilmez değilim ama vallahi billahi iz bırakıyorum. İz bırakmak iyidir. Mugo, devam ki.